Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz ama ve lakin hiç ölmeden ve lakin hiç ölmeden oynuyoruz yani, uzatmayalım. Gece geç saatlerdeyiz. Kaçtayız? Bir. Yani bir saat bir. Sabah kalkacağız bir de. İşe gideceğiz. Uykuluyum şu anda. Hızlı hızlı bitireceğim arkadaşlar oyunu. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Neden? Çünkü her like'ınızda video ne çıkıyor? Ne oluyor? Daha fazla izleniyor. Daha fazla abone demek. Daha fazla beğeni demek. O yüzden bunları esirgemeyin lütfen. Ee, küçük de bir yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü bunlar harbiden önemli. Hemen hızlıca arkadaşlar oyunu bitireceğim. Hiç uzatmayacağım. Buradan çok gereksiz şeyler çıktı. Buradaymış. Şuraya ne var? Burada bir şey çıkmadı. Hemen hızlı hızlı bitireceğim arkadaşlar oyunu. Oyalanmak istemiyorum. Karga kardeş sen hızlıca gel buraya. Kameraya bir şeyler oluyor sanki ya. Ne oluyor? Padlock de burada bak. Ne oluyor kameraya? Bir şeyler oluyor ama. Tamam, bu burada, unutmayalım. Buradan bunu alalım. Direkt kapıya şey yapalım. Hızlı hızlı bitireceğim. Ne oluyor ya? Ya kendi, kendi kendine telefon kendi kendine bir şeyler yapıyor. Beni kameraya çekiyor. Attık buraya.
Daha da bir şey yok zaten burada. Tekrar oradan gideceğiz. Ya niye kendi kendine fotoğraf çekiyorum? Bak kıracağım şimdi ha. Vallahi var ya parçalayacağım telefonu. Bak. Neyse. Çeksin arkadaşlar, sıkıntı yok. Kitap burada çıktı. Çok profesyonel. Odaklanabilirim oyuna bu arada, kusura bakmayın. Oyuna odaklandım. Bir siktir git ya. Amına kodumun çocuğu. Bir siktir git ya. Kitabı taktık, o canlanacak. Burada bir şey olabiliyor, yokmuş. Bu arada arkadaşlar e, en sevdiğiniz rengi yoruma yazın. Klasik yorum toplama şeysi. Ne var? Playhouse var. Buraya açalım. Gelsin şöyle arkadaşlar.
Gel. Sen bir göreme. Tekrar gel buraya. Şimdi tekrar kör ol. Çok profesyonel. Burada bir şey vermedim harika. Bir şey bulmamız lazım. Çekiç var orada, harika. Silah anahtarını bir yerden verecek ya da parçaları birleştirip bir silah yapacağız. Öyle de olabilir. Şimdi burada da silah parçası var mı acaba? Silah bulursak oyunu bitirmemiz bir tık daha yaklaşabilir. Silah parçası buralarda yok. Kör gözünü sikeyim, nasıl görüyorum ama? O kutu oraya nasıl girmiş? Bırak peşimi. Shotgun'ın parçasını aldım.
Amına koydum. Orospu çocuğu, bekle sen şimdi. Tamam, silah bulduk, oyun bitti arkadaşlar. Kilit noktayı bulduk yani. Gelsin o siki buraya. Göstereyim ona. Dünya kaç bıçak. Lavuk. Gel buraya lavuk. Bu arada like atmayı unutmayın. Gelecek inşallah. Şekil uğraşamam seninle. Ay benim vuracağım. Çok güzel tornavidayı aldık. Oradan Emir alalım arkadaşlar. Durmak yok. Oyunu çok hızlı bir şekilde bitireceğim. Ya senin gibi kameranın şimdi var ya, kendi kendine fotoğraf çekiyor. Kamera diyorum, telefon. Bak. Çek çek amına koyayım. Amına koyacağım şimdi, yapıştıracağım bir tane telefona. Bulduk bunu. Silaha ihtiyaç kalmadı. Al şunu. Bu ibneye baydım ya, benim hiç sıkıntı yok. Gel gel yakalarsın. Hızım yüz seksen, yakalayamazsın. Altımdaki formayla hiçbir şey yapamazsın. Eti verdin değil mi? Hiç gerek yok. O bahçe makası neredeydi?
Gelsin hızlıca. Orospu çocuğu nereden gördün? Nereden gördün? Bir dakika, nerede bir dakika? Ama kodumun bir dakikasın. Neden bu kadar hızlı? Anlaşıldı ya, bu bize rahat vermeyecek. Sürekli baymak lazım. Mermi nereye gitti? Bize tezgah çekeceğiz onu. O. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Hiç ölmeden bitireceğiz dedik ama videonun konusu bir anda değişti arkadaşlar. Videonun konusu bir anda değişti. Bilbilom. Sonra video alalım. Durmak yok. Durmak yok. Playhouse'un anahtarını verecek kesin. İşimize yarar. Hızlıca oyunu bitireceğim. Ne kaldı? Geriye ne kaldı tahmin edin. Monster Key. O da nerede çıkacak biliyor musunuz mu? Ben söyleyeyim mi size? Örümceğin olduğu yerden. Tek bize takip etmeden örümceğin oraya inelim. Şimdi bu ip ne, bu ip ne? Aman aman aman. Orospu. Ben bir şey denemek istiyorum. Hiç riske gerek yok. Bekleyin arkadaşlar. Bunu buraya çektik de. Tahminlerim var. Tamam, tahminlerim yanlışmış.
Do you want to play hide and seek?
Oğlum geçsene şuradan ha. Tornavidayı biz nereye bıraktık? B on iki var ya. Senin var ya, ben gelmişim. Gelsin bu oraya. Şimdi yapacağımız daha çok şey var. Tornavida orada. Şimdi örümceğin oraya ineceğiz. Master Key'i verecek bana. Tamam, çok güzel, sen bir siktir git. Örümceğe ölmemiz gerekiyor ama. Bu arada clickbait yapacağım yani. Hiç ölmeden bitirme, bitirmemiş gibi göstereceğim ama aslında öldüm yani. Konuşamıyorum şu an. Uykum var ya. Ballama da bizi gördü. Git oradan. Master Key var oyun. Hiç uğraştırma adamı. Ne olursun. Oyun bitti. Oyun bitti. Umarım <laughs> unuttuğumuz bir şey yoktur. Ve kardeşim, bir kere falan öldük ama olsun. Ve oyun bitti. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bitişe yaklaştık. The end diyor.
Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. İzlediğiniz için ve beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Şi- e, sonraki bölümlerde arkadaşlar zor modda bitirme, hiç ölmeden zor modda bitirme, zor modda bitirme, imkansız bilmem ne vesaire hepsini yapacağız. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.